Starlink'lerle alakalı bir e, görseli göreceğiz.
Z yedi gelsin. Evet. Nedir hocam bu?
Bakın ben şöyle bir yaklaşayım isterseniz.
Gelin.
Şimdi Starlink'ler neden kutuplar üzerinde yok? Şimdi bakın e, buraya baktığınız zaman şu an biz tam evet biz tam şu anda Kuzey Kutbu'nun üstünden bakıyoruz doksan derecelik bir açıyla.
Dünyanın her yerini sarmış.
Şimdi Alaska şurası, yani o Gakona dediğimiz yer şurasıdır merkez olarak. Bunun üstünde bakın hiçbir şekilde uydu göremiyoruz. Hatta şu var olan yer, çapın içinde zaten ciddi ölçülerde biz Starlink uydusu göremiyoruz. Temel sebebi ne diyoruz? Çünkü bu alan içerisinde nükleer bomba çalışmaları ve özellikle işte Gakona gibi yüksek frekansların iyonosfere gönderilmesinden dolayı burada da aynı bütünlükle, dünyanın diğer bölgelerindeki olan bütünlükle Starlink'ler olsaydı yüksek frekanstan etkilenecek ve uydular zarar görecekti. E bu bölgede bu çalışmaların yapıldığını bilenler Elon Musk'ı sanki bu bilgiyi vermediler mi? E verdikleri için zaten bu bölgede, bu coğrafyada ne yok? Uydu yok. Aynısı Antarktika dediğimiz Güney Kutup'ta da yok. Burada bu çalışmalar yapıldığı için yok. Temel anlamda bunu bir kere bilelim. Bunu öğrenmiş olalım. Çünkü bakın ya bunu haritayı da çok rahat bir şekilde insanlar, izleyicilerimiz yani internet ortamından da siteye girerek bulabilirler. Bugün Rusya içerisinde Starlink antlaşması olmamasına rağmen Starlink'ler Rusya sınırlarının üzerinde var. Mesela bakın Rusya şurasıdır. Burası Rusya'nın kuzey kutbudur. Ama şurası Rusya'nın var olan diğer daha güney bölgeleridir. Ama orada neyi görüyoruz? Starlink uyduları var.
Starlink'ler çok şaibeli hocam.
Türkiye,
Yani Türkiye'nin üzerinde de çok geziyor.
evet, evet, evet.
Bunlarla ilgisi var mı diye bilmiyorum. Çok komplo teorisi üretiliyor ama olabilir mi?
Depremle alakalı mı?
Evet.
Hayır hayır. Yok diyoruz.
Olamaz.
Biz şunu anlatmaya çalışıyoruz.
Ama masumane bedava internette değil.
E, değil tabii ki. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz burada bunu gösterirken özellikle niye burada Starlink yok?
Kuzey Kutbu'nu.
Tabii niye yok? Çünkü arka planda bazı ülkelerin gizli çalışmaları var burada. İşte nükleer patlatıyor, Alaska'yı çalıştırıyor, yüksek frekans veriyor vesaire. Şunu da biliyoruz. Yakın dönemde ne oldu? Ülkemizde de haberleri yapıldı. Güneşte patlamalar oluyor. Güneşte patlamalar olduğu için bundan diğer uydular etkilenmiyor ama Starlink'ler etkileniyor ve düşüyor. E neden?
Ha.
E çünkü Starlink'ler bu konuyla alakalı kalitesiz malzeme kullanıldığı için, bunu da biz söylemiyoruz. Elon Musk kendisi söylüyor.
Frank Hoogerbeets'e verin arkadaşlar.
Kendisi söylediği için de burada uydularda zarar gördüğünü ve dayanıksız olduğunu, ara ara yeniden uydular gönderdiğini vesaire söylüyor.
Hmm. Peki hocam. Mustafa hocam hemen sözü vereceğim ama altyazıda da çok belirttik. Şimdi e, yedi Mart'ta Dolunay var.
Evet.
altı Şubat'taki depremden bir gün önce de Dolunay vardı. İnsanlar tabii doğal olarak diyorlar ki ya Dolunay var, yine bir şey mi olacak? Bir takım tarihler ortaya atılıyor. Frank Hoogerbeets hem Hatay depremini hem Maraş depremini önceden bilmiş bir bilim adamı mı diyelim artık, bilmiyorum. Ee, arkadaşlar o hazırsa versinler. Son açıklaması enteresan. Diyor ki yine aynı geometrik dizilim yaşanıyor gökyüzünde ve bu da yedilik, sekizlik, dokuzluk depremlere işaret diyor. Türkçe dublajlamışlar. Onu bir izleyelim bakalım.
Mart ayının ilk haftası çok kritik olacak. Mart ayı dünya genelinde sismik aktiviteler anlamında çok önemli bir dönem olacak. Mart'ın ikisinde kritik gezegen geometrisinin yakınsamasını görüyoruz.
Geometry. On the first, we have
Ayrıca Mart'ın dördü ve beşinde bazı kritik gezegen geometrileri görüyoruz. Bu özellikle mor zirve. Öyleyse bu kritik gezegen geometrisinin üzerinden geçelim. Mart'ın birinde Merkür, Güneş ve Mars kavuşumunda. Mart'ın ikisinin erken saatlerinde onu bir kavuşum halinde Dünya, Venüs ve Jüpiter takip edecek. dokuz saat içinde ise Dünyayı da içeren başka bir gezegensel kavuşum olacak. Bunlar çok önemli. Bu Dünya, Merkür ve Satürn olacak. Çok kritik olacak. İki gezegensel kavuşumun Dünya ile bu yakınsaması çok kritik olacaktır. Sonuç olarak muhtemelen ayın üçü veya dördü civarında oldukça büyük bir deprem olabilir. Ayrıca Dolunay'la Mart'ın altıncı veya yedinci günlerinde de olabilir. Şöyle açıklayabilirim. Tam olarak beşinde olacak başka bir gezegensel kavuşumumuz var. Bu Mars, Venüs ve Satürn olacak. Bu aynı zamanda ortada Venüs'le kritik bir gezegensel kavuşumdur. Tam olarak ayın beşinde olacak ama şimdiden çok yakın bir kavuşumda olacak. Mart'ın ikisinde zaten kritik gezegen geometrisinde bir yakınsamaya sahibiz. Bunların hepsi bütünüyle Mart ayının ilk haftasını son derece kritik hale getiriyor. Yine sonuç olarak birkaç büyük deprem olabilir. yedi buçuk civarında olabileceğini düşünüyorum. Abartmıyorum, korku yaratmaya çalışmıyorum. Bu bir uyarı çünkü burada gördüğümüz kritik gezegen geometrisinin büyük ölçekli sismik olaylara neden olduğu biliniyor. Bunu küçümsememeliyiz. Bu Mars, Venüs, Satürn kavuşumu Mart'ın ikisinde
Şimdi Frank Hoogerbeets sesini kapatın arkadaşlar. E, tabii bunu dünya için söylüyor. Şu anda internette her yerde paylaşılıyor.
Evet.
Altını çizelim. Türkiye için demiyor. Korku ve panik olmasın insanlar. yedi sekizlik deprem bekliyor ama nerede olduğu belli değil.
Şimdi sismologlar zaten bizim depremden önce de e, kaynaklarımı, kaynaklarımı söylemeyeceğim.
Onu söyleyin. Tamam.
Ama e, bu işleri yapan arkadaşlardan birkaç kişiden sistemlerinde iki hafta öncesine kadar bazı anormal aktivitelerin olduğu zaten bilgisayarlarında mevcut. Kendiler de biliyor bunu. Benim de zaten zoruma kısmen tabii giden.
Bir dakika. altı Şubat'tan birkaç hafta önce sismologların gözlemlerinde anormallikler seziyorlar.
Evet, iki hafta, iki hafta, iki hafta anormal, yani kalp ritimleri gibi düşünün. Gidiyorsunuz doktora, sizin kalp atımlarınızda anormallikler var. Otomatik olarak doktor ne der? Ya burada bir sorun var, gelin inceleyelim. Yani bunu tespit ediyorlar. Yani bu tür şeyleri yapmak, bu arkadaş şey değil, e, bir bilim adamı değil.
Değil.
İlgileniyor bu tür. Bu tür spekülatif şeyler aslında pek şey etmemek lazım. Ee, Hollywood'da da bu tür insanlar vardır. Filmlerin çoğunu think tank dediğimiz bu insanlar böyle fikir verirler, yönlendirebilirler. Yani her bulduğumuza da yapışmamak lazım.
Tabii. O yüzden verdim.
Bizim sismologlara, bizim aynen, aynen, aynen.
Yani panik yapmayın diye. Türkiye için demiyor.
Evet, evet.
Bizim sismologların da şeyinde var. Yani bilgisayarlarında kayıtlarına düşmüş. Eminim yakınlarda çıkar. Birisi söyleyecektir. Söylediği zaman da insanlar desinler. Benim de zoruma giden, eğer orada bir şeyi gördüyseniz farklı, niye tedbir alınmadı? İşte şimdi e, erken e, alarm olsaydı, erken uyarı sistemimiz olsaydı belki erkenden uyarabilecektik. Ya orada bir değişiklik görüyorsunuz. Çünkü sizin işiniz bu, benim işim değil. Bir farklılık gördüğünüzde uyarmanız lazımdı.
İşte orada da panik olmasın diye düşünüyorlar ama buyurun hocam.
Söylenmiyor. Bakın. Bu arada, bu arada bir şey daha var. Princeton Üniversitesi, Amerika'nın en saygın üniversitelerinden biridir.
Evet.
Profesör Dick Williams'ın bir cümlesini yine paylaşacağım. Bugüne dek eşi görülmemiş miktardaki enerji yine benzeri görülmemiş bir reaksiyon üretebilir diyor. İyonosferle deney yapmak oldukça dikkat isteyen hassas bir şeydir. Belli bir yerde sınırlandırılmış olay dünyaya oldukça hızlı bir şekilde yayılabilir diyor. Ne demek istiyor? Bu adam bunu ne zaman söylemiş bakın. Yine doksanlı yıllarda bunu söylüyor. Buradan yola çıkarak son günlerde başka bir şey daha var. İnsanların gözünden kaçtı. Gazeteler yazdı. Yabancı kaynaklar bunu daha çok işledi. Dünyanın çekirdeğinin tersine döndüğü duymuşsunuzdur.
Evet.
Ne demek dünyanın tersi? Niye tersine döner? İşte bizim insanoğlu olarak o bilim aşkına oturup yaptığımız, ben de kitaplarımda bolca bunu anlatıyorum. Yani zihnimizde, beynimizde oluşan her şeyi kalp süzgecinden geçirmezsek, vicdanlı merhamet yapmazsa bilim adına yapılanlar insanı ve insanlığı kötülüğe götürüyor. Her kafamızda, beynimizde oluşan, o yüzden hani bilim, bilim, bilim dendiği zaman benim çok zoruma gidiyor. Her aklınıza geleni bilim diye oturup çalışmayacaksınız. İnsanlığa yararı var mı yok mu? Siz bir sürü şeyi çalışalım. Buradan getireceğim, nereye getireceğim? CERN projesine getireceğim. CERN projesi de insanlığa yapılan aslında bir kötülük bir bakıma. Şu an eğer dünyanın çekirdeği tersine dönüyorsa sebebini CERN projesinde aramaları lazım. Nedir CERN projesi? Tanrı parçacığının peşinde koşuyorlar. Yerin yüz elli kilometre altında, yani dünyanın oluşumuna katkı veren ilk parçacığın peşindeler. Yani şunun peşindeler. O yaptıysa ben de yaparım. O bozduysa ben düzeltirim. Kitabımda da aynen böyle diyorum. O dediğimiz kim? Kim?
Çekirdek filmi dediğimiz filmin içeriğini anlatıyor burada.
Hayır, kim? Yani kim?
Koru.
Kim? Kim? İşte bu, bu kadar uğraşmayacağız. Bilim insanlık yararına olacak. Bu aynı zamanda biyolojik terör kısmında da aynısıydı.